Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size Cicibiciler Shopkins'i tanıtacağım arkadaşlar. Sıra sıra hepsini göstereceğim. Hadi başlayalım. Bunlar da fazla beklemesin. Şimdi ayakkabı Cicibicimizi tanıtacağım. Böyle güler yüzlü. Şurasında turuncu bir işaret var. Burasında kırmızılık var önünde. En alt tabanları böyle tam üzerinden sarı ama fazla alt tabanları da turuncu arkadaşlar. Şöyle tatlı tatlı gülüyor arkadaşlar şu şekilde. <laughs> Gösterelim. Evet, çok tatlı gülüyor arkadaşlar. Bunu şimdi poşetine koyalım. Sıradaki cicibicimizi alayım. <laughs> İçinden hapşıran bir cicibicimiz çıktı. Böyle o da böyle sanırım böyle şaşırmış bir halde. Şurası böyle yeşil, pembe şuraları. Arkadaşlar ağzı böyle, gözleri çok tatlı. Elleri var böyle minik. Sapından tutuluyor. Tatlı acı bibermiş arkadaşlar bunun ismi. Evet. Sırada da bunu alalım. Bu tatlı bir cupcake arkadaşlar. Yeşil bir cupcake arkadaşlar, görebiliyoruz. Şöyle minik elleri var. Böyle kreması, çileği ve çikolatası var böyle cupcake'imizin. Böyle tatlıca gülüyor cupcake'imiz arkadaşlar. Şöyle kalemlerimizi takmamız için yeri var. Ben takıyorum tabii kalemlerimi süs olarak. Şöyle çok tatlı. Ayakları var minik. Hepsinin var gerçi. Bir tek ayakkabımızın elleri ve şey yok. Sonra da bunu alıyoruz. Bir tane daha vardı arkadaşlar ama şu anda benim yanımda değil. 5 tane olması lazım aslında. Bu da dök çöp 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 kutusuymuş adı. Dök dök çöp dök dök çöp kutusu arkadaşlar bunun ismi. Böyle yeşil bir çöp var burada. Bir mor bir çöp var. Sonra arkadaşlar mavi bir çöp var arkadaşlar burada. Böyle tatlı şirin bir ağzı var. Buna da kalem takılabiliyor. Çok tatlı arkadaşlar. Şöyle buradan çöplerimiz atılıyor. Kaşları böyle şaşırmış halde. Şöyle mor renkte arkadaşlar. Bu kadar şimdi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve yorumlarınızı unutmayınız. Görüşmek üzere.